Sokağa çıkabildiğimiz, gezip dolaşabildiğimiz dönemlerde eminim ki bol bol fotoğraf çektik. Çünkü cep telefonuyla belki de en çok yaptığımız şeylerden bir tanesi fotoğraf çekmek. Peki bu çektiğimiz fotoğrafları şimdi sosyal medyada paylaşmak, birbirimizle iletişim halinde olmak istiyoruz. Ama fotoğraflarımızı çok daha güzel bir hale getirebilir ve çok daha etkili paylaşımlar yapabiliriz. İşte bu videoda sizlere Snapseed uygulamasıyla cep telefonumuzda daha önceden çekmiş olduğumuz fotoğrafları nasıl çok daha güzel hale getireceğinizi anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle Snapseed uygulamasını açıyoruz ve artı sembolüne basıp bir fotoğraf e, eklememiz lazım. Mesela şu fotoğraf. Alalım. Evet. Bakın bir kamp ortamını görüntülemişim. Dolayısıyla hakikaten e, bugünleri şu an özlüyoruz. Şimdi bu kamp ortamında gördüğünüz gibi biraz sönük bir fotoğraf var elimizde. Olabildiğince şimdi bu fotoğrafı iyi hale getireceğiz. Snapseed'de biliyorsunuz hazır modlar var. Mesela hemen bu güzel bir tonlama yaptı. Bu daha böyle dinamik aralığı arttırarak H D R tarzı bir düzenleme yaptı. Bu daha sıcak düzenlemeler yaptı. Ama ben bu hazır modları sevmiyorum. Çünkü bence e, anlatmak istediğim ya da fotoğrafta düzenlemek istediğim şeyi tam olarak e, yapmama müsaade etmiyor. O yüzden bunların hiçbirini yapmıyorum ve doğrudan e, araçlar kısmına gidiyorum. Bildiğiniz gibi e, Snapseed'in en güçlü olduğu noktalardan bir tanesi bu geniş araçlar kısmı. Ve burada tabii ki ilk önce yapacağımız şey ince ayarları gerçekleştirmek. Şimdi burada ince ayarlar kısmında gördüğünüz gibi pek çok e, ayar var. Parlaklık, kontrast, ortam gibi. Fotoğrafın parlaklığında bence bir problem yok ama çok az belki kısabiliriz. Birazcık kıstım. Kontrastı bir miktar arttırabilirim ya da ona dokunmayacağım. En sona bırakacağım. Evet, doygunluk. Biraz biliyorsunuz hem sosyal medyada hem de telefonlarımızda daha canlı, daha böyle pırıl pırıl fotoğrafları seviyoruz. O yüzden biraz şöyle rengi arttırıyorum. Ve inanın hatta neredeyse bakın yüzde yüz yaptım. Bence yüzde yüz olur. yüzde yüz renklendirdim. Fotoğraf daha pırıl pırıl oldu. Sonra parlak alanlarda bir bakın şöyle gökyüzünü daha canlı yapmak için şu parlak alanı biraz kıstım. Sonra koyu alanlarda detay göstermek için açabiliriz. Ama çok açmayı düşünmedim. Çok az bir miktar açayım. Ve sıcaklık. Sıcaklık aslında biraz beyaz ayarına benziyor. Ama burada bir bakalım. Olmazsa başka bir beyaz ayar yaparız. Ee, Çok tutarlı olmuyor ama bir miktar sıcaklık versek güzel olacak gibi. Şöyle yüzde on kadar sıcaklık verdim. Şimdi bunu okey diyorum. Bakın fotoğrafımız önceki haline göre çok ciddi değişti. Şimdi yine araçlar kısmından beyaz dengesine bakalım ki fotoğrafımızın özellikle beyaz ayarı çok önemli. Ee, şöyle sıcak ya da soğuk tonlamalar, biraz şu daha iyi gibi geldi bu defa. Ve bir de tonlamada bir bakalım şöyle renk tonlamasında. Şöyle biraz yeşili arttırınca biraz gerçeklikten uzaklaşıyor. Kırmızı da biraz sonbahar yapıyor gibi. Yani çok buna gerek yok. Şu, yani burada mesela biraz göreceli. Yani isterseniz şöyle daha sıcak tonlarda ortamı sıcaklaştırabilirsiniz ya da biraz soğuk yapabilirsiniz. Ama şu gerçeğe daha yakın gibi geldi bana. Çok az, eksi altı bir e, soğuk yaptım. Bunu da okeyledik. Şimdi araçlar kısmından yine mesela seçmeli e, ayar yapabildiğimiz bir bölüm var. Snapseed uygulamasının benim en sevdiğim noktası bu. Şu seçmeli kısma dokunduğumuz zaman hangi bölgeye müdahale etmek istiyorsak orayı seçiyoruz. Mesela gökyüzünü e, dokunduk. Gökyüzünü mesela parlaklığını arttırıp azaltabiliriz. Biraz azaltalım, daha böyle doygun bir mavi olsun. Ondan sonra doygunluğunu biraz arttırabiliriz. Tabi bunları abartmamak lazım gerçekçi görünmesi için. Bence gökyüzüne müdahalelerimiz yeterli. Şu çam ağaçları için şuradan artıya tıklayıp çam ağaçlarını seçelim. Ve onların şöyle biraz parlaklığını arttıralım. Daha belirgin olsunlar. Ve onların da biraz doygunluğunu arttıralım yine. Evet, daha canlı bir yeşil oldu. Şimdi şu ön plandaki çimenlik alanla ilgili bir düzenleme yapalım. Ve oraya tıklayalım. Şimdi bu bölümü biraz böyle pozlamasını arttırmak istiyorum. Daha şöyle evet parlak olsun. Sonra bir miktar kontrast da verelim. Ve sonra da yine buranın doygunluğunu şöyle arttıralım. Bakın fotoğrafımız şöyle biraz daha arttırabiliriz hatta. Çok daha canlı, çok daha pırıl pırıl oldu. Bence burası için yeterli. Kaydet dedim. Bakın fotoğrafımız nereden nerelere geldi. Çok ciddi bir değişim oldu. Araçlar kısmında başka pek çok seçenek var. Mesela dramatik etkiler yapabilirsiniz. E, fotoğrafınızda bu dramatik etkilerle çok daha farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ve bu dramatik yoğunluğunu, mesela şu yoğunluğu e, arttırıp azaltarak istediğiniz neticeye ulaşabilirsiniz. Yani biraz zevk meselesi ama fotoğrafı bazı fotoğraflarda çok iyi oluyor. Özellikle böyle çok bulutlu havalarda, siyah beyaza yakın tonlamalarda, gri gökyüzünde çok güzel neticeler veriyor. Ee, ama bu tarz fotoğraflarda zaten gerekli düzenlemeyi yaptığımız için biraz fotoğrafı bozabiliyor. Yani şu haliyle olabilir ama açıkçası önceki hali benim daha çok hoşuma gittiğinden bunu kaydetmedim.
Ee, burada özellikle diğer bir mesela nokta, işte fırça aracı var. Bu fırça aracı sayesinde mesela yukarıyı daha sıcak yapmak isteyip aşağıda daha soğuk tonlar oluşturmak isteyebilirsiniz. E, bu şeyleri fırçayla yapabiliyorsunuz. Örnek olarak göstereyim. Mesela sıcaklık yapalım ve fırçayla bazı yerleri mesela boyayalım. Evet, şu an mesela alt kısımda daha sıcak bir tonlama yaptık. E, dolayısıyla şuradan boyadığımız yerleri e, göz işaretine tıklayarak nereleri boyadığımızı görebiliyoruz. Bunu geri alalım. E, ama sanki zeminde bu sıcaklık güzel oluyor gibi ama gökyüzünü biraz daha e, soğuk yapmak istiyoruz. Tamamen dediğim gibi ihtiyaçlarınıza göre bunu yapabilirsiniz. Şu ton kontrastı da benim hoşuma giden ayarlardan. E, yani buradan istediğiniz gibi mesela orta tonların kontrastını biraz arttırabiliyorsunuz. Koyu tonların kontrastını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Açık tonlarda müdahaleler yapabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir düzenleme oldu. Evet, fotoğrafımız aslında biraz şimdi doğa fotoğrafı bu. Ve doğa fotoğraflarında aşırı düzenlemeler, aşırı bozmalar saçma sapan sonuçlar ortaya çıkartır. O yüzden bence şu haliyle yaptığımız ayarlamalar gayet güzel gibi. Şöyle önceki haline bakalım ve şu haline bakalım. Bakın çok çok daha iyi bir fotoğraf elde ettik. Snapseed uygulamasıyla böylece kısa sürede fotoğrafınızı düzenleyip bunu dışa aktar diyerek kaydet deyip galerinize kaydedebilirsiniz. Ve bu sayede bunu sosyal medyada paylaşırken çok daha güzel, çok daha keyifli bir fotoğraf paylaşmış olursunuz. Ee, başka bir fotoğraf düzenleyelim ve bu defa biraz sorunlu bir fotoğrafı ciddi anlamda müdahaleler yapalım. Mesela e, gökyüzü örneğin patlamış bir fotoğraf alalım ve gökyüzüne bulut ekleyelim. Şimdi bu fotoğrafta gökyüzünde bulutlar belli belirsiz. Burayı böyle çok daha bulutlu bir hale getirmek istersek e, şuradan bir hazır düzenleme modu seçtik. Yok, bunu yapmayalım. Biz kendimiz yine fotoğrafa gerekli düzenlemelerimizi yapalım. Şu doygunluğu verelim. Evet. Ortamı biraz açalım. Çok güzel. Biraz kontrast verelim. Evet. Şöyle sıcaklığı bir miktar arttıralım.
Parlaklığı biraz düşürelim. Evet. Fotoğrafımız şimdi daha iyi oldu. Şimdi bu fotoğrafa gökyüzü eklemek biraz daha kolay. Ne yapıyoruz? Araçlar kısmından çift pozlamayı seçiyoruz ve gökyüzü iyi olan bir fotoğraf buluyoruz. Mesela şunu bulduk. Şimdi burada şöyle biraz büyüterek bulutları olabildiğince gökyüzüne doğru kaydıralım. Evet. Şimdi bu haliyle kaydediyoruz. Sonra katmanlar kısmına geliyoruz. Düzenlemeleri göster diyoruz. Ve buradan şu çift pozlama kısmında fırça seçeneğini alıyoruz. Şu anda bakın hiçbir şey yok. Bu defa daha dikkatli bir şekilde sadece şu bölümden bakın şöyle bulutları eklemeye başladık. Ve şöyle bir boyamayla çok daha iyi bir şekilde bulutları ekledik. Bunu yüzde yüz yapıp şu kısımlara biraz daha eklersek şöyle çok daha belirgin bulutlarımız oldu. Bakın fotoğrafa biraz daha fazla bulut eklemiş olduk. Daha bulutlu bir fotoğraf bulup bunu eklerseniz çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Kaydet diyoruz. Böylece artık bulutlu hali geldi. Bakın ben hiç fotoğrafta çıkmadım. Sonra dışa aktar deyip kaydet diyoruz. Ve böylece gökyüzünde bulut olmayan fotoğrafımıza bulutu da eklemiş olduk. Haliyle daha öncesinde çekmiş olduğunuz pek çok fotoğrafı bu uygulama sayesinde düzenleyip artık çok daha iyi bir şekilde, çok daha canlı bir şekilde ve profesyonel bir fotoğraf makinesiyle çekilmiş gibi sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.